Ne yapıyorsun orada anneciğim? Efe. Beni de ne yapıyorsun orada?
Daha iyi.
Efe bence ondan inmelisin. Anneciğim. Teyze bırakacak bak seni. Bence in. Aa, Efe nereye gidiyorsun? Tek başına gidiyorsun. Teyzesi bence Efe'yi çevir bir sen onu. Çevir teyzesi, bırak dönsün. <laughs> Bay bay Efe, dönme dolaba bindim. Ben de döndürüyorum seni. Döndürüyorum seni. Arabalar geliyor. Biz kaçıp gidiyoruz seni bırakıp. Ne oldu Efe? Anneciğim hadi in artık. Geldik. Efe in artık, hadi geldik. Anneciğim in ondan. Teyzesi hadi dur dur insin. Bak arabalar geçiyor hep. Hadi in artık. Efe. Anneciğim hadi in bakayım. Kendi başına in bakayım nasıl ineceksin.
Düşersin.
Teyzesi tut sen ama, tut onu.
Doğru tabii, yoksa falan düşer. Tut bana.
Efe dikkat et. İndin mi? Hadi yürü gidelim. Arabayı sür istersen birazcık.
Tamam silah.
Heh, silahını at içine. Oyuncak silah çok güzel. Işıklarını ben çok seviyorum. Sür sür arabayı sür. Dikkat et. Biz yeri bulamadık. AVM'ye giremiyoruz. Şurada şurada Efe. Dikkat et, arabalara çarpma. Yavaş yavaş Efe, yavaş. Çok yavaş geçmen lazım. Evet bakalım iyi misin bu konuda? Efe yavaşla birazcık anneciğim. Efe, Efe bir şey söyleyeceğim. Sen bunun ne olduğunu biliyor musun? Nedir burada, ne bu işaret?
Engelli.
Aferin anneciğim. Ne diyor o zaman oraya? Engelli arabalar dışında oraya araba park etmeyin diyor, değil mi? Sen de park etme arabanı. Ne oldu?
Hadi.
Ama hayır, biz engelli değiliz. Engelli olan insanların haklarına saygı duymamız gerekiyor. Park et şuraya. Park et, park et.
Engelli.
Park et. Yok sen şuraya park et onu. Tamam. Hadi yürü gidiyoruz bakalım. Ay silahını unuttun, doğru. Koş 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 hadi, teyze gitti. Efe. Anneciğim. Efe kaçmak yok oğlum. 3 tane ilacım var. Kalk bakalım. Efe uyumadığını biliyorum. Ağzında lokma vardı daha demin. Gülüyorsun anne. Kalk hadi. İlaçlarımız var hadi. Bak hasta oldun. Biliyorsun değil mi? Gel bakalım otur şuraya. Geç otur şuraya.
Beni iyileştir.
Doktor <laughs> değilim. Doktora gittin. Doktora amca sana ilaçlar vermiş. Bakalım.
Bu ne?
Önce burun spreyini mi istiyorsun, boğaz spreyini mi? Karar ver.
Burası.
Tamam. Burun spreyini açalım bir. Korkmuyorsun değil mi?
Acayip korkuyorum.
Ha?
Acayip korkuyorum.
Heh, dur bekle, önce şunu bir şey yapalım.
Korkuyorum.
Tamam, gel bakalım. Gel bakalım annem. Titreme. İyi misin? İyi mi? Ay çok mu kötü? Ne oldu? Kötü müydü çok?
Çok kötüydü.
Gel diğerine bir de. Ay abi hasta oldu annem. Sendeki mikroplar abiye geçti. Diğer tarafa. Hadi anneciğim kaçmak yok, gel. Efeciğim hadi. Olmadı, o olmadı, gördün, numara yapma, gel.
Korkma, korkma Emir.
Efe numara.
Korkma Emir, korkma.
Efe. Heh, tamam oldu. Anneciğim korkma, mecburuz abiye bunu yapmaya. Hayır, bu ilaç Emir. Efe şimdi boğaz spreyinde sıra. Hazır mısın? Anneciğim mecbur, yapacak bir şey yok. Şimdi bekle bakalım. Önce şu ilacı açalım.
Dur ben bir gidip bir su alayım.
Kaçmak yok Efe.
Su alacağım.
Kaçmak yok. Ha, hemen su mu içeceksin ardından?
He.
Tamam peki. Ne?
Çok korkuyorum.
Korkma annem, korkma. Dur bakalım. Tamam. Hadi bakalım Efe.
Bir dakika.
Tamam mı?
Aa, çok güzel bir tadı var.
Ha? <laughs> Güzel mi tadı?
Biraz güzel, biraz kötü.
Biraz güzel, biraz kötü ama hemen su içme.
Ağzım bir şey.
Boğazına ama hafif bir ferahlama var değil mi?
Hı.
Ya anneciğim zaten bunları biz...
Sen burama sık ne?
Yanlış mı sıktım? Bir tane daha sıkayım da.
Hayır hayır, tamam. <laughs>
Ama yanlış yere sıkmışım. Dur. Bir daha sıkalım o zaman.
Buraya mı sıkmam gerek?
Tam boğazına gelmesi lazım. Aç ağzını iyice. Açtın mı? İyi misin? Hayır, su içme hemen. Hemen su içilmez.
Tamam haklısın.
<laughs> Kötü müydü tadı? Tut, bir tane daha kaldı, sonuncu. Sonuncu da boğaz spreymiş Efe. Tamam. Gel bakalım, aç ağzını. Hadi annem kaçmak yok, aç ağzını.
Ama kötü oluyor boğazım.
Hayır, A yap, A. <laughs> Efe iyi misin? Ama anneciğim biliyorsun ki bunların hepsi iyileşmen için değil mi oğlum? Ha? İyisin değil mi? Hadi suyunu git koy bakayım, koy. Çok içme. Çok içme de yararı olsun oğlum. Götür hadi bardağını al. Hadi. Efe seninle şimdi bir oyun oynayacağız. Ben seni kumandayla donduracağım. 3 saniye boyunca hareket etmemen lazım dondurduğumda. Eğer dediğimi yapmazsan çok büyük bir ceza bekliyor. Ceza ne biliyor musun?
Ne?
Sevmediğim bir şeyi tattıracağım sana.
<laughs> Şimdi 1, 2, 3 dondurdum. 1, 2, 3. Tamam. Düzelebilirsin. Birazdan gene geleceğim. Ani anda seni yakalayacağım Efe, haberin olsun.
Ben de seni yapabilir miyim?
Tamam, sen de beni yaparsın. Dondurdum. 1, 2, 3. Tamam. <laughs> Geri düzelebilirsin. Gene bu sefer de kaybetmedim. Bakalım hangisinde kaybedeceksin? Çok merak ediyorum. Dondurdum. 1, 2, 3. <laughs> Devam edebilirsin. Seni donduruyorum anneciğim. 1, 2, 3. Dondurdum. 1, 2, 3. Gene başardı. Fena da sayılmaz. Abiyi yakalayacağız. En önemlisi bu. Ona brokoli tattıracağım. 1, 2, 3. Dondurdum. 1, 2, 3. Devam edebilirsin. Gene kurtuldun. Hadi yürü bakalım. Dondurdum. <laughs> 1, 2, hareket ettin. Yürü bakalım. Sevmediği bir şeyi tatacaksın. Cezayı kabul edeceksin. Yürü, ben gidip bulayım bir şey. Buldum. Çiğ yumurtanın tadına bakacaksın. Gel buraya. Kaçmak yok. Buraya gel. Buraya gel. Mızıkçılık. Aa! Anneciğim yumurtayı kırdın ama Efe. Ama o zaman bir daha seninle oyun oynamayacağım Efe. Efe yumurtayı kırdın ama. Mızıkçılık yaptın Efe. Seninle bir daha oyun oynamak yok. Bak yumurta kırıldı.
Aa.
Ya Efe. Bir daha mızıkçılık yaparsan zorla ağzına koyarım, tattırırım, haberin olsun. <laughs>
Dayanamıyorum. Çok kaşınıyor. Tadım yoksa. Of, of, çok kaşınıyor, çok kaşınıyor.
Efe'cim o tostu bitirdikten sonra anneciğim ellerini yıka, tamam mı? Efe Pringles mı yiyorsun? Anneciğim bak o da yağlı, ellerini yıka tamam mı? Sonra.
Ellerim çok yağlandı ya. Yıkayamayacağım. Kaşıma dedi ama kaşıyacağım. Oh, rahatladı.
Emir uyudu. Gideyim bari Efe'ye bakayım. Efe. Anneciğim. Bitti mi kahvaltın annem? Yıkadın mı ellerini? Efe koş hemen ellerini yıka. Hadi bakalım ben de kahvaltını götüreyim. Şu şurada dursun. Bakalım.
Niye kafam bu kadar kaşınıyor?
Dayanamıyorum, çok kaşınıyor. Gerçekten kaşınmaktan çok çok acıyor. Anne. Anne.
Efe ben de yanına geliyordum. Ne oldu anneciğim?
Ben çok kaşınıyor.
Efe, ellerin yağlı saçına mı sürdün yoksa? Ha? Ellerin yağlı saçını sürdün mü? Doğru söyle bana. Efe bitlenirsin demiştim. Dur bakayım. Bak Efe kafanda kaç tane var? 1, 2, 3. Ay Efe korkuyorum da almaya. Dur temizleyeyim onları anneciğim. Ay ne aldım elimde. Öldürdüm onu. Şurada da var bir tane. Bunu da alayım. Bir tane de şurada var. Bir tane de şurada. Dur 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 alıyorum. Onu da aldım. Bir tane daha var. Şunu da aldım. Ay. Bakayım başka var mı? Heh, şurada da var bir tane. Aldım. Bakayım. Tamam Efe aldım hepsini.
Oh be, rahatladım.
Geçti mi kaşıntın? Anneciğim ne olur bir daha ellerini yağlı sürme tamam mı? Tamam annem hadi. Bundan sonra her yemekten sonra ne yapıyoruz Efe?
Hepsini gidiyoruz.
Aferin oğlum hadi bakalım.